Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben MELİKRAL ve bugün sizlere çok üzücü bir haber vereceğim maalesef. Bilenleriniz vardır. Şu anda Roblox'a Türkiye'de erişim yasağı geldi. Şu anlık Roblox'a giriş yapamayacağız. Tabii ki de bunu VPN ile falan girmek mümkün de kimseye önermiyoruz. Söyleyeceğim şudur ki inşallah en yakın zamanda durum biter. Yani Roblox düzelir inşallah. Şu anlık tek Instagram'da var da hani erişim engeli var orada da, yani İnşallah bu saçmalıklar düzelir, başka bir şey demiyorum. Yani Roblox'un da başına ilk defa böyle bir durum geliyor. Ben de bugün hani interneti açar açmaz bu durumu gördüm ve bayağı şaşırdım. Hani şoklar içerisine girdim. Gerçekten ne söyleyebilirim ki? Yani ne diyeyim? Diyecek bir şey yok. Küçük bir video hazırlamak istedim böyle durumun farkında olabilmemiz için. İnşallah en yakın zamanda düzelir. Şu anlık video atamayacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. İnşallah bir dahaki sefer güzel haberlerle sizi karşılamak niyetiyle. Hoşça kalın.